Merhaba değerli dostlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Ayrıca anlatmamı istediğiniz hikayeleriniz varsa bana iletişim hesaplarımdan gönderebilirsiniz. İyi dinlemeler. Benim adım Ramazan. Bu hikayemde sizlere ailemi kaybettikten sonra bütün malımı mülkümü satıp yerleştiğim esrarengiz köyde yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Anlatacağım bu olay tamamen gerçektir. En ufak ayrıntısında bile kurgu yoktur. Ben kırk yedi yaşındayım. Bir tane çocuğum vardı. Adı Erdem'di. Eşimin adı da Melek. Ben iyi bir şirkette personel müdürlüğü yapıyordum. Yaz tatili için yıllık iznimi kullanıp Akdeniz kıyılarına gidip tatil yapmayı planlamıştık. İzin günüm gelmiş, tatil için yola çıkmıştım. Güldük, eğlendik. On günün sonunda dönüş yolunda büyük bir trafik kazası geçirdim. Karşımızdan gelen tır hatalı sollama nedeniyle üzerimize doğru geliyordu. Ben bir anlık refleksle sağ tarafa kaçtım. Ama tır bize yandan vurdu. Vurmanın etkisiyle defalarca döne döne şarampole doğru yuvarlandığımızı hatırlıyorum. Ondan sonrası yok. Ne oldu ne bitti hatırlamıyorum. Bir hafta on gün yoğun bakımda uyutmuşlar beni. Kendime geldiğimde sanki beynimin içine şantiye kurmuşlar. O kadar ağrıyordu ki anlatamam. Biraz daha ayıktığımda eşimi ve çocuğumu sordum. İlk başlarda bana kimse bir şey söylemedi. İyiler, onlar ayrı bir bölümdeler. Merak etmeyin, kısa zamanda onları görebileceksiniz dediler. Tabii ben durur muyum? Bırakın beni, eşimi, çocuğumu görmem lazım deyip üzerimdeki örtüyü sıyırdığımda sağ bacağımın olmadığını fark ettim. O anki şoku size anlatamam. Ağzım dilim tutuldu, konuşamadım. Gözlerimden iki damla yaş geldi. Hemşireye döndüm. Ayağım nerede diyebildim. Hemşire üzgün bir ifadeyle çok üzgünüm beyefendi ama sizi buraya getirdiklerinde bacağınız diz altınızdan itibaren kopmuştu diyebildi. Ardından içeriye doktor girdi. Bana durumu anlatmak zorunda kaldı. Ayağım olay yerinde kopmuş. Tüm müdahalelere rağmen yerine dikilmesinin mümkün olmadığını, bundan sonraki yaşantıma bu şekilde devam edeceğimi, kendimi bu duruma göre hazırlamamı söyledi. Ardından da Ramazan Bey, siz şimdi dinlenin, daha sonra sizin yanınıza tekrar geleceğim dedi. Ben ise doktor bey, bana ailemle ilgili bilgi verin, ayağım umurumda değil.
Onların sağ olduklarını, iyi olduklarını söyleyin. Bu bana yeter dedim. Doktor ise sessizce yanıma yaklaştı. Bana kara haberi verdi. Ramazan Bey, bunu söylemek ne kadar zor olsa da yapmak zorundayım. Ailenizi maalesef kurtaramadık dedi. Dünyam başıma yıkıldı. Konuşamadım. Gözyaşlarım boğazıma düğümlendi. Sustum, boğuldum, haykırmak, bağırmak istiyordum ama elden ne gelir? Giden gitmişti. Ayrıca tır şoförü de hayatını kaybetmiş. Uzun lafın kısası hastaneden çıktım. Eşimi ve yavrumu toprağa verdim. Koca dünyada bir başıma kalmıştım. Her şey bana boş ve anlamsız geliyordu. Ayrıca artık bir ayağım yoktu ama bu benim umurumda bile değildi. Bacağımın olmamasının acısı, ailemi kaybetmiş olduğumun verdiği acıyla kıyaslanamaz bile. Kalbim ağrıyor. Ölmek istiyordum. Aradan iki sene geçti. Malulen emekli oldum. İş yerimde sağ olsun bana tazminat ödedi. Çıkışımı verdiler. Bunu ben talep etmiştim. Kısa zaman sonra şehirdeki kalabalıktan kurtulmak için her şeyimi satılığa çıkardım. Ne kadar taşınmazım varsa hepsini bir hafta içinde sattım. Uzaklara, hem de çok uzaklara, kimsenin beni tanımadığı, sessiz, sakin bir yerde arazi alıp, içine de kendime göre bir ev yapıp, bağ, bahçe, hayvan, meyve sebze işleriyle uğraşmaya karar verdim. Uzun bir araştırmanın ardından Hatay'da bir köyde güzel bir arsa buldum. İstanbul nere, Hatay nere? Gidebildiğim kadar en uzağa gitmeyi kafaya koymuştum bir kere. Hemen Hatay'a gittim. Adını vermek istemediğim bir köyüne geldim. Köy çok sessiz ve az hanesi olan bir köydü. İki dönüm kadar bir yer aldım. Köyün biraz dışında kalıyordu ama dört tarafım narenciye bahçeleriyle kaplıydı. Altı ay gibi bir zamanda evi buraya kurdum. Etrafını çevirdim. Ekinlerimi ektim. Artık burada yaşamaya alışmalıydım. Köy halkı ilk başlarda beni burada istememişlerdi. Çünkü yabancıydım. Zaten toplasan on beş tane ev anca vardı. Zaman geçtikçe beni benimsemeye başladılar. Köyümüzde bir tane cami vardı ama imamı yoktu. Yaşayan sayısı az olduğu için buraya imam atamamışlar. Bu sebepten dolayı da köyün yaşlıları sırayla imamlık görevini yerine getiriyorlardı. Gel zaman git zaman köye bir tane adam geldi. elli yaşlarında, uzun sakallı, kafası keldi. Görseniz dini bütün sanarsınız. Her sakallıyı dindar sanan bir toplum olduğumuz için bu adama inandık.
Bize kendisini imam olarak tanıttı. Buraya atandığını, artık bizimle beraber burada yaşayacağını söyledi. Köylüler bu duruma çok sevindi. Onu hemen kabullendiler. Caminin yanındaki iki göz imam evini onun için hazırladılar. Eksiklerini tamamlayıp imamın rahat etmesi için ellerinden geleni yaptılar. Bu şekilde iki ay böyle devam etti. Düzenli olarak ezanları okuyor, namazları kıldırıyor, köy halkına temiz bir adammış gibi görünüyordu. Çünkü bizi o kadar etkilemişti ki adeta beynimizi yıkamıştı. Günler geçiyordu. Belli bir zaman sonra köyde gariplikler olmaya başladı. Gece vakti bazı köylüler karanlık varlıklar görmeye başladığını söyler oldu. Bizzat ben de görmüştüm. Kısaca anlatmam gerekirse bir gece uyku tutmamıştı. Ortalık kıştı. Dışarıya çıktım. Kendimce yaptığım ahıra girip hayvanları seyretmeye başladım. Affedersiniz, bir de sigara yaktım. Sandalyeye oturdum. Bu arada bir ayağımın olmadığını en başta belirtmiştim. Bu yüzden her defasında koltuk değneğiyle yürüdüğümü belirtmeme gerek olmadığını düşünüyorum. Siz değnekle yürüdüğümü hayal edin lütfen. Biraz zaman geçti. Saat gece iki civarıydı. Ahırın bir bölümüne samanları koymak için ayrı bir oda yapmıştım. Orada sadece samanlar ve bir takım alet edevat vardı. O odadan garip sesler duydum. Nasıl desem, hırlama sesi gibi bir şeydi. Allah Allah, bu ses de ne deyip kalktım. Oraya doğru yürümeye başladım. Kapısını açıp içeriye girdiğimde o kadar korktum ki anlatamam. elli santim boylarında beş tane simsiyah varlık yakaladıkları keçiyi vahşi hayvan gibi kemirerek yiyordu. Ben korkudan kendimi geriye attım. Yere düştüm. Hemen ayağa kalkamadığım için yerde sürünerek oradan uzaklaşmaya çalıştım. Ama sanki büyük bir kuvvet beni sağlam olan ayağımdan tutup o odaya doğru çekiştirmeye başladı. Bildiğim ne kadar dua varsa okumaya başladım. Allah'a yakarıyordum. Bir yandan da şehadet getiriyordum. Ben karşı koydukça o daha da çekiyordu beni. Sonra beni bıraktığını hissettim. Hemen toparlandım. Duvardan yardım alarak ayağa kalktım. Değneğimi yerden aldım. Oradan uzaklaşmaya başladım ama ahırın dışına çıkmadım. Bu arada o anki arbededen hayvanlar da korkmuştu. Hemen keçileri saymaya başladım. Benim on beş tane keçim vardı. Saydığımdaysa bu sayı on dörttü. Bir tane eksikti. Defalarca saydım ama hep bir tane eksikti. O odaya da gitmeye korkuyordum açıkçası. Tüm cesaretimi toplayıp oraya tekrar girmeye karar verdim. Girdiğimde keçi oradaydı ama derisinden başka hiçbir şeyi kalmamıştı.
Hemen oradan ayrıldım. Bu işi bilse bilse İmam Efendi bilir diyerek gecenin bu vaktinde İmam Efendi'nin evine doğru gitmeye başladım. Normal bir insanın on dakikada gidebileceği yolu ben değneğimle yarım saatte anca gidebilmiştim. Eve vardım, kapısını çaldım. Normal olarak uyuduğunu düşündüm. Çünkü gece saat üçü geçmişti. Şansımı denemek için defalarca çaldım ama açan olmadı. Tam oradan ayrılacakken içeriden bir ses geldiğini duydum. Evin arka tarafına yöneldiğimde odanın birinin ışığı açıktı. Perde de hafif aralıktı. Ama pencere yüksekte olduğu için içeriği görme şansım yoktu. Etrafa bakındım. Üzerine çıkabileceğim bir şey aradım. En sonunda yan taraftaki tarla sahibinin narenciyeleri koyduğu sandıkları gördüm. Hemen bir tane sandık aldım. Pencerenin altına koydum. Üzerine çıkıp tam cama vuracakken gördüğüm manzara karşısında beynimden vurulmuşa döndüm. İmam Efendi odanın ortasında kendisine çilingir sofrası kurmuş kafayı çekiyordu. Hem şaşırdım hem de sinirlendim. Cama vurmaya başladım. İmam beni görünce panikle yerinden kalktı. Perdeyi kapattı. Ama ben ağzıma geleni saymaya başladım. Bağırıyordum. Sandığın üzerinden inip kapısına doğru gidecekken imam evden çıkıp yanıma gelmiş. Bana bakarak sen ne hakla evimi gözetliyorsun diye bağırmaya başladı. Kafası da güzeldi. Ben ise sen nasıl bir adamsın? İmamlığını geçtim. Dindar adam içer mi dedim. İmam ise sana ne lan benim yaşantımdan? Sana hesap mı vereceğim dedi. Ben ise evet hesap vereceksin. Hem de sadece bana değil tüm köylüye hesap vereceksin. Bizler senin arkana geçip namaz kılan insanlarız. Sana yakışıyor mu dedim. İmam bu dediklerime sinirlendi. Eğer ki köylüye bu gördüklerini söyle, öteki ayağını da ben kopartırım. İki ayaksız kalırsın dedi. Bu lafının üzerine kavga çıktı. İmam benim değneğime tekme atınca yere düştüm. Düşer düşmez de bana defalarca tekme atmaya başladı. Sonra da üzerime tükürerek seni öldürürüm Allah'ın ayaksızı. Hele ki köylüye bu konuyu anlat seni keserim deyip evine girdi. Ben düştüğüm yerden acı çekerek ayağa kalktım. Üstüm başım da çamur olmuştu. O halde eve gittim. Gördüğüm varlıklara mı yanayım, keçiye mi yanayım, imamın içmesine mi yanayım yoksa yediğim dayağa mı yanayım? Şaşırmıştım. Eve girip kendimi temizledikten sonra uyumuşum. Bu olayın üzerinden bir hafta geçti.
Ben normal vakit namazlarını olabildiğince camide kılan biriydim ama bu bir hafta içerisinde camiye gitmedim. Evde kıldım. Sadece camiye değil, köy meydanına bile gitmedim. Yani anlayacağınız bir hafta boyunca evdeydim. Evimin konumu da köyden biraz kuytuda kaldığı için bir haftadır beni göremeyen birkaç köylü ve köy muhtarı evime geldi. Muhtar beni görünce çok şükür yaşıyorsun dedi gülerek. Kendini eve mi hapsettin? Vallahi seni göremeyince öldün sandık dedi. Ben ise yok be muhtar, biraz rahatsızdım. Evden dışarıya çıkamıyorum desem de muhtar bana hadi hadi anlat. Sanki seni bilmiyoruz. Sen illa köy içinde kendini gösteren bir adamsın. Anlat ne oldu dedi. Ben ise bak muhtar dedim. Diğer birkaç köylü de yanımızdaydı. Size bir şey anlatacağım ama bu aramızda kalsın dedim. Muhtar ve köylüler can kulağıyla bana odaklanmaya başladılar. Ben de önce keçi olayını, sonra da imamı gördüğüm pozisyonu, ardından da yediğim dayağı anlattım. Hepsi şaşırdı ve sinirlendi. Ben ise bakın arkadaşlar, lütfen bu konu aramızda kalsın. Bu imamda bir haller var. O geldiğinden beri köyde tuhaf şeyler yaşanıyor. İmamın foyasını ortaya çıkarma peşindeyim. Aman diyeyim, imama bir şey anlatmayın dedim. Muhtar ise haklısın Ramazan ama sana yaptıkları cezasız mı kalacak dedi. Sen merak etme muhtar, sen bu işi bana bırak dedim. Sen bilirsin, biz de bu imamı araştıralım bakalım deyip evimden ayrıldılar. Ama gel gelelim evime gelen köylülerden biri ağzını tutamayıp imama hesap sormaya gitmiş. Sen nasıl bir adamsın? Sende hiç merhamet duygusu yok mu? Engelli bir adamı dövmek sana yakışır mı diye kelimeler kullanmış. İmam da durumu inkar etmiş tabii ki de. Velhasıl kelam bu olay bütün köye yayıldı. Tabii imam da dedikodudan rahatsız oldu. O günden sonra başladı her şey. İmam beni karşısında büyük bir engel gibi görmeye başlamış. Çünkü amacı farklıymış. Bir gece uyurken dışarıdan gelen seslere uyandım. Değişik değişik hırlama sesleriydi. Dışarı baktığımda evin etrafında yemin ederim onlarca kara çarşaflı insanlar vardı. Oradan oraya koşuyorlardı. Tozu dumana katıyorlardı. Korktum. Sonra da evimi taşlamaya başladılar. Evde kırılmadık cam kalmadı. Dışarıya çıkmayı bırakın. Olduğum yere pustum. O kadar korkutucu bir andı ki anlatamam. Daha sonra kapı yumruklanmaya başladı. Kapıyı açmak istemedim ama defalarca yumruklanınca belki köylülerden biri gelmiştir diye düşündüm. Bir umutla kapıyı açtım. Açmamla beraber imam sert bir şekilde benim boğazıma yapıştı. Eve girdi. Sen kimsin ki bize karşı gelir, işimize karışırsın?
Bir daha işimize karışırsan seni öldürürüz dedi. İmamın gözlerine baktığımda ateş gibi kırmızıydı. Ağzından burnundan salyalar akıyordu. Ben bildiğim bütün duaları okumaya başladım. Daha sonra da bir anda ortadan kayboldu. O kaybolunca her yer sessizleşti. Kendimi topladıktan sonra hemen dışarıya çıktım. Dışarıda yer yerinden oynamıştı sanki. Aklıma ahır geldi. İnşallah hayvanlarıma zarar vermemişlerdir diye dua ede ede ahıra girdim. Korktuğum başıma gelmemişti neyse ki. Hayvanlarım sağ bir şekilde duruyordu. Ben durur muyum? Bu imamın foyasını ortaya çıkarmak için elimden ne geliyorsa yapmaya kararlıydım. Hemen imamın evine doğru gitmeye karar verdim. Beş parmak yağmurun altında koltuk değneğimle imamın evine doğru giderken size yemin ederim belki onlarca kara çarşaflı varlık benim peşimden geliyordu. Ama arkamı dönmeye korkuyordum. Ne hikmetse bana zarar vermiyorlardı. Sanki oraya gitmemi onlar da istiyor gibiydi. İmamın evine vardım. Kapısı sonuna kadar açıktı. Siz olsanız bu durumda içeriye girer miydiniz? Ama ben girdim. Allah'ıma sığınarak girdim. Sessizce evin içinde imamı ararken imam odanın birinden "Gel Ramazan gel, ben de seni bekliyordum, buraya gel" dedi. Sesin geldiği odaya girdim. İmam yerde oturmuştu. Önünde garip bir kitap ve de birkaç tane materyal vardı. Ayin gibi bir şey yapıyordu sanki. Beni karşısına oturttu. Bak Ramazan, belli ki benimle uğraşmaya devam edeceksin. Ben sana zarar gelsin istemiyorum. Benimle uğraşma. Ben de sana bunun karşılığında ne istersen vereyim dedi. Ben ise yanlış yoldasın imam efendi. Gerçi senin imam olduğuna inanmıyorum ama her ne pahasına olursa olsun senin foyanı ortaya çıkartacağım. Bu köyden dayak yiye yiye kovulacaksın dedim. İmam ise o işler öyle olmuyor Ramazan efendi. Onu bunu bırak da beni dinle. Sana her şeyi itiraf edeceğim. Beni dinlemek ister misin dedi. Ben ise eğer yalanlarınla beni kandırmayacaksan anlatabilirsin dedim. Anlatmaya başladı. Evet, ben imam değilim. Kendini şeytana alet etmiş aciz bir insanım. Bana musallat olan cinler var. Zamanında onların esiri olmuş, onlar ne derse yapardım. Bu köye de onların zoruyla geldim. Onlar bu köyü istiyorlar. Eğer bu köyü onlara vermezsek burada yaşayan herkesi öldürecekler. Ben artık onlara hizmet etmek ve insanlara zarar vermek istemiyorum. Tövbe edip Allah yoluna girmek, kendimi Allah'a adamak istiyorum. Bunun için de bana yardım etmen lazım dedi ve ağlamaya başladı.
Ben ise eğer söylediklerinde samimiysen sana yardım etmek ve bu beladan kurtulmana yardımcı olmak isterim. Ama bunun için muhtara danışalım. Bir çözüm yolu bulur. Eğer cinler sana musallat olmuşsa bunun için ehli bir hoca bulmamız gerekir dedim. İmam ise bunların hiçbirine gerek yok. Bu gece her şey hallolabilir dedi. Ben ise peki nasıl olacak dedim. İmam anlatmaya başladı. Bu köyün içinde bir define var. Eğer o defineyi çıkartıp onlara hediye edersek hem ben onlardan kurtulacağım hem de bu köyü helak olmaktan kurtaracağız. Eğer bana yardım etmek istersen bu işi beraber çözebiliriz. Allah için bana yardım et. Beni bu durumdan kurtar. Bu şekilde yaşamayı artık istemiyorum diye ağlamaya devam ediyordu. Ben ise neden ben? Başka birini bulalım. Bu işlerden anlayan birini bulalım dedim. İmam ise asla olmaz. Onlar seni seçti. Keçini onlar öldürdü. Sana gözdağı vermek istediler dedi. Ben ise şu an buna karar veremem. Düşünmem lazım dedim. O ise vakit yok. Bir an önce anlaşma yapmamız lazım diyerek ayağıma kapandı. Ben imamın samimiyetine güvendim o an için. Tamam, ne gerekiyorsa yapalım dedim. Bunu der demez de imamın tavrı değişti. Tamam, şimdi ne dersem onu yapacaksın. Önce bir ayin yapacağız. Onlarla anlaşma yoluna gidip defineyi çıkartıp onlara vereceğiz dedi. Hemen kalktı. Önüne bir takım malzemeler koydu. Tekrar oturdu. Benim üzerime kara çarşaf örttü. Eğer onları görürsen aklını kaybedebilirsin dedi. Arapça sandığım bir dilde bir şeyler okumaya başladı. Etraf sessizleşti. Sonra sol elimi aldı. Avucuna kesik atmam lazım. Anlaşmayı onaylamamız lazım dedi. Bir şeyler okumaya devam ederken ben düşüp bayılmışım. Gerisini hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde muhtarın evindeydim. Muhtar bana bizi korkuttun Ramazan, iyi misin dedi. Bana ne olduğunu sordum. Beni imamın evinde bulduklarını, imamın ortada olmadığını söyledi. O an aklım başıma geldi. Muhtara yaşanılan her şeyi anlattım. Muhtar panik oldu. Vay şerefsiz vay. Demek imamım diye bize kullanmış. Amacı defineyi çıkartmakmış dedi. Tabii defineyi çıkarmak için beni ve tüm köyü cinlere verdiğinden haberimiz yok. Bunu günler sonra öğrendik. Önce benim kabuslarım başladı. Her gece eziyetler görmeye, korkutulmaya başlandım. Ardından başta benim olmak üzere tüm köylünün hayvanları tek tek ölmeye başladı. Kabusu görmeyen köylü kalmadı. Köy geceleri dışarıya çıkılamaz hale geldi. Muhtar işe el koydu. Bu işi çözmek için bir hoca arayışına girdi. En sonunda da Hatay'ın başka bir köyünde yaşayan bir hoca bulup gelmiş. Hoca işinin o kadar ehli ki definenin çıkarıldığı yeri bile buldu.
Bu işi çözmek o kadar kolay değil. Öncelikli hedefimiz Ramazan'ı kurtarmaktır. Çünkü Ramazan'ı adak vermiş o dinsiz dedi. Beni karşısına aldı. Üzerime beyaz çarşaf serdi. Bak Ramazan, ne duyarsan duy korkma dedi. Buraya define için anlaşma yapılan cinlerin reisini davet edeceğim dedi. Bu arada odada ben, muhtar ve hoca vardı. Birkaç denemeden sonra davete icabet geldi. Davete gelen cin ve hoca aralarında İbranice konuşmaya başladı. Bu davet yarım saat kadar sürdü. Ardından içeride soğuk bir rüzgar esti. Bedenimden bir şeylerin çıktığını hissettim. Hoca üzerimdeki çarşafı kaldırdı ve Allah'ın izniyle senin için bir anlaşma yaptım. Seni rahatsız etmeyecekler ama köy için aynı şeyi söyleyemem. Bu köyde yüzlerce azılı ifrit var. Ne verdiysem kabul etmedi. Burada yaşayanlar burayı terk etmezse hepsini tek tek öldüreceğini söyledi dedi. Bana birkaç gün müsaade verin. Büyük bir davet yapıp başka bir yol bulmaya çalışacağım dedi. Aradan iki gün geçti. Bir gece vakti bu dinsiz imam kapıma geldi. Bana yardım et Ramazan, benim peşimdeler diyerek ağlamaya başladı. Ben ise sakin bir tavırla onu muhtarın evine götürdüm. İşi çözmeye çalışan hoca muhtarın evinde misafir kalıyordu. Hoca dinsiz imamı görünce ona öyle bir tokat attı ki tokatın sesi adeta köy meydanında yankılandı. Diğer köylüler onu linç etmesin diye hemen onu eve aldı. Dinsiz imam ise sadece beni kurtarın diye yalvarıyordu. Hoca ise bu işi defineyi çıkardığın yerde çözeceğiz. Gece vakti oraya gidip halledeceğiz dedi. Diğer köylülerden habersiz definenin çıkarıldığı yere gittik. Hoca imama çukura gir dedi. İmam şaşırdı tabii ama çukura girmekten başka çaresi yoktu. O çukura girer girmez yemin ederim sanki yer sallandı. Çukurun içinde bir anda onlarca yılan belirdi. Hoca bize hemen burayı terk edelim, yoksa bu iş bizim üzerimize yıkılır dedi. Oradan ayrıldık. Ertesi günü imamın cesetini bulmuş gibi yapıp tüm köylüye, ardından da jandarmaya haber verdik. Zehirli yılanlar tarafından öldürülmüş olarak rapor edildi. İşin aslı hoca köye musallat olan cinlere defineyi çıkartan dinsiz imamı vermiş. Zaten bu dinsiz onlara da yanlış yaptığı için onu bize ver demişler. Dinsiz de kendine koruma yaptığı için cinler ona zarar verememiş ama bizim hoca Onun yaptığı korumayı kendi cinleri yardımıyla bozunca ölüm kaçınılmaz olmuş onun için. Hoca beni ve köyü kurtardığı için mutluyduk. Dinsizin ölümünün perde arkası aramızda sır olarak kaldı ama o günden sonra köyde adeta ot bitmedi desem yeridir. Toprak verimsizleşti. Su kuyularındaki su kurudu. Ağaçlar meyve vermez oldu. Yani köy yaşanılacak bir halden çıktı. Bu sebepten dolayı da zaten on beş tane ev olan köy zamanla terk edildi. Ben de mecburen orayı satıp başka bir yere yerleştim. Köyün şimdiki durumundan pek haberdar değilim ama en son duyduğuma göre orada sadece yedi kişi yaşıyormuş. Yavaş yavaş da eski günlerine dönmeye başlamış. Toprak verimini arttırmış. Kuyular tekrar su dolmaya başlamış. Benim bu anlattığım olay on beş sene önceydi. O tarihten beri ne gördüm ne de gittim. Gaziantep'e yerleştim. Yalnız yaşantıma burada devam ediyorum. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Cinlerden uzak durun. Allah'tan isteyin. Allah her şeye kadirdir. Hikayemizin sonuna geldik değerli dostlar. Yeni hikayemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.